Şimdi e, bu bahse baktığımızda, e, münazaratın geneline baktığımızda, özellikle benim müzakere edeceğim e, kısma e, baktığımızda, e, Bediüzzaman'ın hürriyete hitaptaki e, daha böyle idealist ve daha e, e, coşkulu e, değerlendirmesine karşılık yine meşrutiyeti müdafaa ettiğini ama daha e, e, ihtiyatlı bir tavır ve tutum içerisinde e, olduğunu görüyoruz. En e, başta olarak bu farkı e, tespit etmemiz lazım. Hürriyete hitapta Bediüzzaman meşrutiyetin hemen e, ardından e, yaptığı, daha Temmuz içerisinde e, yaptığı hürriyete hitapta e, yaşanan değişmeyi bir nevi e, işte Kur'an'daki Hazreti İsa'nın beşikteyken e, konuşması mucizesine benzet, benzeterek adeta işte bir Mehdi Sabiye, daha yeni doğdu ve doğar doğmaz e, şey konuşan bir e, bebek, bir bir anda bu kadar şey e, olgun e, bir netice hasıl olduğu çabucak diye. Çünkü bunu söylerken de e, Avrupa e, açısından e, baktığımızda meşruti yönetimlerin, kanun hakimiyetinin, e, demokrasinin e, yerleşmesi, yani e, e, bunun e, kolay olmadığını, yani bunun yüzlerce e, sene süren bir e, mücadelenin e, ardından ve e, çok e, bedeller olarak, yani kişilerin, toplumların e, çok e, ağır bedelleri e, ödemeyi şey göze alarak e, uzun bir çabanın e, sonunda bu sonucu e, sonuca ulaştıklarını e, ifade ederek Bediüzzaman bizde ise e, hemen yani böyle kansız bir şekilde yüzlerce yıl e, almadan e, bu sonuca gelindi diye bunu bir nevi bir şey, mucizevari bir e, durum olarak görüyor. O yüzden e, o e, ayete ve Hazreti İsa'nın o mucizesine de atıfta e, bulunuyor. Ama aradan iki, iki buçuk sene geçmiş. E, münazaratın e, yazıldığı dönem veya bu münazarattaki e, konuşmaların e, yapıldığı dönem e, söz konusu olduğunda meşrutiyetin ilanıyla arada en az iki senelik bir e, zaman geçmiş. O iki senelik e, zaman içerisinde ise e, yani bir sürü şey badire e, yaşanmış. Yani meşrutiyet e, idealinde e, ortaklaşılmakla birlikte bunun öyle e, uygulamaya e, konmasının e, çok e, hemencecik ve e, kolay olmayacağı, bunun önünde birçok e, şey, badire olduğu en başta nedir işte? Bu defa e, istibdat e, düzeni içerisinde e, baskı altında kalmış ve istibdada e, karşı e, o bakımdan istibdattan kurtulma, hürriyetin gelmesi noktasında ittifak eden e, farklı e, unsurlar arasında defa bir şey, kim e, merkezde olacak, kim e, devlet aygıtına e, hakim olacak e, noktasında e, bir gerilimin e, şey, çıkması, bu gerilimlerin e, yaşaması, gruplar, zümreler e, arasında e, hatta bir nevi şunu da diyebiliriz, e, meşrutiyetin çok çabuk bir şekilde e, çalınması ve e, yani kişi istibdadından e, oligarşik bir istibdada, zümre istibdadına doğru e, bir şey e, oluşum riskinin de e, zuhur etmesi. Bütün bunları e, da dikkate aldığında Bediüzzaman bu defa e, e, münazaratta, e, hürriyete hitapta daha idealist e, bir şekilde konuşurken e, münazaratta e, daha e, ihtiyatlı ve daha e, realist bir şekilde konuştuğunu görüyoruz. E, hemen e, yani rejim değişikliğiyle kağıt üstünde istibdadın ve saltanatın e, e, yerini meşrutiyetin e, almasıyla e, birlikte kağıt üzerinde, üzerinde her şeyin e, hallolmayacağını ve meşrutiyetin de hemen e, bu şekilde herkes tarafından e, içselleştirilmesi diye bir şeyin söz konusu olmadığını, bunun e, bir son değil bir başlangıç olduğunu, e, bunun e, üzerinden bunun, e, daha e, yürümesi gereken e, çok e, yollar e, olduğunu, e, kağıt üzerinde e, hukuk, kanun, siyaset e, açısından belirlenen bu e, adresin meşrutiyet, e, hürriyet, demokrasi, cumhuriyet her ne e, şekilde ifade edersek e, edelim, e, onun e, hakiki e, haliyle kurumsallaşması ve e, yerleşmesi için yani bir şey bütünüyle e, toplum içerisinde e, bir şey e, zihniyet ve ahlak e, dönüşümünün de gerçekleşmesi gerektiğini Bediüzzaman'ın e, o iki yıllık tecrübe içerisinde çok net bir şekilde e, görmüş olduğunu e, anlıyoruz. Ki burada hemen şuna atıfta bulunabiliriz. Belki meseleyi daha rahat anlama e, bakımından. E, yani malum e, E, Beni İsrail e, Mısır'da e, köleleştirilmiştir. Hazreti Musa'nın e, Mısır'a gönderilişi yeniden Cenab-ı Hak tarafından hem Firavun'u e, hem Allah'a karşı isyan ve kendini Rab edinmesi noktasında onu kulluğunu hatırlatma ve e, imana davet etmek, hem de e, Firavun kavminin e, Beni İsrail'i köleleştirilmiş olması dolayısıyla kula kulluk e, diye bir durumun zuhuru, bunun ortadan kaldırılması, hem dikey hem yatay düzlemdeki zulmün ortadan kaldırılması e, idi ki Hazreti Musa bu tebliği yaptı. Sonra biliyoruz hadiseleri, çok uzatmayacağım vakti şey yapmak açısından, ama bütün bunlardan sonra o koca denizin e, yarılması bu şekilde Firavun'dan e, ve ordusundan ve kavminden kurtulmaları gibi bir mucizeye rağmen sonrasında e, Beni İsrail'in e, bu defa Sina e, e, Yarımadası'na geçtikten e, sonra hala e, o dönemin o uzun yıllar e, köleleştirilmiş şekilde e, yaşamanın problemleriyle e, yüz yüze olduklarını, en başta bir, işte o bir cihat emri geldiğinde ey Musa git sen ve Rabbin e, savaşın deyip e, kendilerini geri çekmeleri, sonrasında Samiri'nin buzağısı vesaire e, buralardan görüyoruz. Yani demek ki e, siyasal e, düzlemde yapılan veya hukuk düzlemde yapılan bir e, değişiklikle her şey bitmiyor. Yeni bir e, safhanın daha e, ilk adımları atılmış oluyor. Bunun kurumsallaşması, yerleşmesi e, için e, zihniyet ve e, ahlak e, planında bütün o geçmişe e, ait e, problemleri aşmayı mümkün kılacak bir değişimin, bir dönüşümün gerçekleşmesi gerekiyor. Bunun da e, bu da bir süreç istiyor, bir zaman e, gerektiriyor. Bu gerçeklik çerçevesinde Bediüzzaman'ın yaklaştığını görüyoruz ve zaten gördükleri işte olaylar bulanık, ortalık falan vesaire e, denilmesine verdiği e, cevap da bunu ifade ediyor. Buradaki e, tanımlamalara baktığımızda hem zemin e, açısından hem de muhataplar e, açısından Bediüzzaman'ın e, bir şey e, probleme işaret ettiğini görüyoruz. Evet, yani yeni bir şey geldi, gelecek, hoş gelecek ama gelemiyor. Henüz gelemiyor veya hoş gelemiyor henüz. Su akacak, ardından çok e, bereketli bir su gelecek ama su henüz e, kokuşmuş şekilde, müteaffin şekilde, bulanık şekilde e, akıyor. E, ardı ardına iki e, soruya verdiği cevaba e, bakacak olsak Bediüzzaman'ın niye? E, çünkü e, geçmişin birikimi var. Geçmişin e, birikiminin çözülmesi ve herkesin o birikim içerisinde herkesin e, biriktirdiği hesaplar var vesaire. Onlardan aşılıp saf bir e, şekilde Meşrutiyet, hürriyet, demokrasi, meşveret e, idrakine e, gelinmesi e, zaman istiyor. Zemin açısından baktığımızda ne diyecek sonraki e, sorunun cevabında? Vahşetengiz, cehaletperver ve husumet e, efza e, diyerek, zemini bu şekilde tarif ederek aslında niye peki e, birden ortalık güllük gülistanlık e, olamıyor meşrutiyet, hürriyet, demokrasi anlamında? Bir kere zemin, ortam açısından e, bu üç probleme işaret ettiğini görüyoruz. Vahşet, e, ki bu vahşet kelimesinin zıttı nedir? Şey, vahşetin zıttı herhalde burada e, insaniyet veya medeniyet e, diye e, tanımlayabiliriz. Zıtlarından belki daha rahat anlayabiliriz diyorum. Cehalet perver diyor. Zemin vahşetengiz, cehalet perver. Cehalet perverin karşılığı ilim ve marifet olarak ve de husumet e, efza diyor. O husumet e, yayan, saçan, dağıtan ortam, husumetin e, zıttı da e, nedir? Muhabbet ve şey e, uhuvvet diye tanımlayabiliriz. Buradan bir kere e, anlayabiliriz. Vahşetengiz, cehaletperver ve husumet. Bu e, özellikler. E, vahşet kelimesinin diğer taraftan Risale-i Nur'da genel kullanımında da bu var. Yani yabancılaşma diye e, sosyal bilimde, if, bilimlerde ifade edilen kavrama da ben denk düştüğünü düşünüyorum. Vahşetengiz ise eğer kendi merkezli düşünür e, veya kendi aidiyeti, aidiyeti e, merkezli e, düşünür. E, daha büyük, daha geniş e, zeminde bakamaz. Yani küçük olsun, e, benim olsun, e, ben işimi halledeyim, ben e, meselemi çözeyim, menfaatimi e, temin edeyim ve benim sözüm e, geçsin e, derdi içerisinde olur. Vahşetengiz e, bir zeminde bulunan e, kişi, e, bunun zıttında ise nedir? Büyük düşünmek ve şey, e, e, herkesin e, lazımı e, olan, herkes için e, hayırlı olanı aramak, bunun için de ortak e, fayda içinde ortak aklı e, işletmek ki meşrutiyetin zaten bunu sağlayacağını e, Bediüzzaman muha, e, münazaratın başından sonra çok güçlü bir şekilde bize e, anlatıyor. Diğer taraftan cehalet. E, cehalet zaten insanın e, karar alma e, sürecinde e, zaten belirsizlik, e, karanlık, e, kararsızlık e, içerisinde olmasını e, getirecektir. Buna karşılık ilim ve marifet, cehaletin zıttı olarak ilim ve marifet e, zemine hakim olduğunda e, o zaman zaten e, karar alma ve uygulama e, süreçlerinde e, ortak e, aklın e, ortak iyiyi ve ortak e, doğruyu bulması mümkün hale gelecektir. Husumet de diğer taraftan zaten husumet e, bakışları e, perdeleyen ve dolayısıyla e, doğru o, zeminde doğru o, karar e, almayı engelleyen bir e, unsur. Bu üçü aşılarak vahşet, cehalet ve şey husumet e, zemini aşılarak e, yani zihniyet ve e, ahlak planında, yani bunun yerine yani medeniyet, ilim, marifet, muhabbet, uhuvvet, e, bunların e, yerleşmesini sağlayarak e, meşrutiyetin e, kurumsallaşmasının e, ve kökleşmiş bir şekilde yerleşmesinin mümkün olacağını söylüyor Bediüzzaman ki e, çok e, önemli, doğru bir tespit. Sonrasında da bir de muhataplar açısından meseleyi söyleyecek. Sadece zemin böyle e, muhataplar da zaten zemine göre oluşmuş. Hem zeminin değişmesi gerekiyor hem de muhatapların e, değişmesi e, gerekiyor. Ne var? Vahşet ayıları diyor. Cehalet ejderhası diyor. Husumet e, kurtları diyor. Evet, vahşetengiz, cehaletperver ve husumet evza bir zemine zaten e, yakışan e, budur. E, ama dolayısıyla böyle bir zeminde diyor meşrutiyet, böyle bir zeminde ne diyor? E, korkar. Haklı olarak korkar. E, ne yapmak lazım? Bizim ona e, yol yapmamız lazım. Yol yapmazsak diyor ne olur? yüz sene e, şey, e, uğraşmamız lazım diyor ki e, ta, e, sonrasında İstanbul'dan getirecek. Bu da böyle bir de İstanbul yılanları diyecek ayrıca. Yine bu kelimelerin her biri hayvanlarla ilgili e, seçimi şey hani boş e, değil, anlamlı değil. Orada yine diyecek İstanbul e, yılanlarından kurtulsa diyor meşrutiyet uzun bir mesafe buraya kadar gelen işte cehalet bataklığını aşması lazım. Fakr e, şey mütevahhiş fakr e, kıraç e, zeminini aşması lazım ve sarp husumet dağlarını aşması lazım. Gelecek bu defa şey eşkıyaya e, karşılaşacak. Onlar gasp ve yağmacılıkla iş yapan ki onlar için üç özellik sayıyor. Burada vaktim daraldığını, bittiğini hatta anlıyorum. O yüzden uzatmayacağım. Bir de gevezeler diyecek üstad. Tabii çok o, derin, önemli e, tahlilleri var. E, son tahlil söylediği nedir? Yol e, açma. Bu böyle e, kağıt üzerinde yazıldı, mesele bitti değil. Kağıt üzerinde yazılanın yaşanır e, hale gelmesi için bizim bir e, çaba göstermemiz lazım.
Hatta Bediüzzaman'a e, soruluyor. Tarif ettiğin meşrutiyetin ne miktara bize gelmiş ve ne için bütün olarak gelmiyor? E, bu soruya vermiş olduğu cevapta Bediüzzaman'ın kullanmış olduğu bazı sıfatlar var. Sizce bu sıfatları hangi toplumsal kesimleri tanımlamaktadır?
Şimdi Daha ilerleyen kısımda yine Bediüzzaman e, benzer ifadeleri yine kullanacak, bence ipucu verecek. Onu önce e, hatırlamış olalım. Orada Cehalet Ağa diyecek, İnad Efendi e, diyecek, Garaz Bey, İntikam Paşa, Taklit Hazretleri ve e, Monsieur Gevezelik e, diyecek. Oradaki kelimeler sanki burada da e, kastedilen nedir? Hangi e, kişiliklere veya hangi toplumsal e, gruplara, yapılara e, işaret ediyor e, anlamda bize ipucu veriyor diye düşünüyorum. Onun ondan da yararlanarak e, ben e, elbette yanılma e, payının e, açık olduğunu ifade ederek bir şey, benim dünyamdaki e, oluşan cevabını ifade edeyim. Yani bana göre Bediüzzaman burada işte neden e, gelmiyor, e, gelemiyor diye e, bunu e, açıklarken vahşet hem yani zemini az önce de e, az önce konuşmamda ifade etmiştim, zemine dair konuşup orada yine vahşet, e, cehalet ve husumet kelimeleri geçiyordu. Muhataplar açısından da bunu söylüyordu. Vahşet ayıları, cehalet ejderhaları ve husumet e, kurtları derken her üç e, ifadeyle ben Bediüzzaman'ın e, orada gördüğü aşiret e, psikolojisini e, hedef aldığını şey düşünüyorum. Farklı e, veçeleriyle. Bu o aşiret psikolojisinin içerisinde farklı e, kademeleri veya farklı kişilik yapılarını veya farklı iş tutuş e, biçimlerini e, ifade ediyor ama son tahlilde e, bu e, ifadelerin e, üçü de e, aşiret e, <clears throat> psikolojisi içerisinde hareket edenler. Yani şöyle açalım bugünün diliyle, e, yani hakkaniyet e, çerçevesinde, hakkaniyet ve adalet e, çerçevesinde e, meseleyi değerlendirmek e, yerine asabiyet çerçevesinde e, meseleyi değerlendirerek bir e, tutum alan, dolayısıyla e, yani küçük bir aidiyetin e, içerisinde kendisine bir e, kimlik inşa etmekle e, daha e, büyük, daha umumi, daha e, külli ve de e, hani daha şey rasyonel, e, hakkaniyetli bir e, aidiyet ve kimlik e, tarifinden e, kendisini şey e, mahrum bırakanlar diye e, ifade edebiliriz e, bunu. Buradan da Bediüzzaman'ın yani meşrutiyetin veya demokrasinin e, yerleşmesi için bir kere e, asabiyetin, yani bizdensin e, mantığının aşılması gerekiyor. Doğru kimden geliyorsa kabul edilmesi, yanlış e, kimden geliyorsa o yanlışa karşı e, tavır takınması gerekiyor. Asabiyetle hareket edildiğinde e, bizden veya bizden değil mantığıyla meseleye e, bakıldığında, muhataba e, bakıldığında o zaman oradan ortak aklı e, işletmek, e, ortak aklı işleterek ortak e, iyiye ulaşmak ve ortak e, faydayı e, temin etmek mümkün değil diye görüyor Bediüzzaman'a göre. Yani aşiret olmak toplum olmanın önünde bir e, engel olarak gözüküyor. Bu e, asabiyet aşılması gereken bir unsur. Diğer taraftan İstanbul e, yılanları dedi yine Bediüzzaman burada. Yani meşrutiyet daha buraya gelince diyor, e, kendi e, aşiretlerin arasında zaten e, konuşuyordu meşrutiyetin anlamı üzerine ama bir kere en başta bir kayıt düşmüştü. Bir kere İstanbul yılanlarından kurtulup gelebilirse uzun bir yol, bunlar bunlarla bunlarla karşılaşacak diyordu. Ee, İstanbul yılanları e, diye bir e, ifade yine kullandırıyor. İstanbul yılanları derken de burada görünüşte baksanız e, işte e, dışa dönük diline baktığınızda meşrutiyetten bahsediyor, adaletten bahsediyor, hürriyetten e, bahsediyor. E, diyorsunuz bu şey tamam, bu bu meselede beraber e, yürünebilecek biri veya kendisine e, destek verilebilecek biri. Fakat e, perde gerisinde başka hesapların e, içerisinde başka e, hedefleri şey gözetiyor. Yani herkesin e, huyuna suyuna gidecek bir şey söylem e, üzerinden aslında daha dar bir şey, kişisel veya e, zümre diyelim e, hedefini şey gerçekleştirmek. Dolayısıyla meşrutiyeti aslında, daha doğrusu meşrutiyeti kullanmak, meşrutiyeti e, kendi e, dar oligarşik e, çıkarları için e, alet etmek. E, İstanbul yılanları derken de e, bu şey e, zümreleri şey kastettiğini e, yine düşünüyorum. E, sonra eşkıyadan e, bahsediyor Bediüzzaman. Ondan çıkıp gelse bu defa eşkıyaya rast e, gelecek diyor. Eşkıyadan e, kastının da e, merkezi şey otoritenin veya e, taşradaki e, hukuku hakkıyla şey yerine e, getirmeyen e, askeri, sivil, e, bürokratik e, unsurları ile yerel iktidar e, unsurlarının burada eşkıya tanımı içerisinde e, ifade bulunuyor. Çünkü bunlar meşrutiyeti ne yapıyorlar? Meşrutiyet bir kervan olarak gelirken bunlar meşrutiyeti e, gasp ediyorlar. Meşrutiyetin malını, eşyasını e, çalıyorlar. E, bunu ne için e, yaptıklarını e, ifade edişinde Bediüzzaman'ın bakıyoruz. Orada da hani üç özellik e, bize sayıyor. Bir ne diyor? Cezai sezasını hazmetmeyen, Çünkü meşrutiyetle birlikte e, hukukun e, egemenliği sağlanacak, ilkenin egemenliği gerçekleşecek. İlkenin egemenliği gerçekleşince bu, bu e, ağaların, beylerin, e, paşaların, e, efendilerin, hazretlerinin, e, reislerin, o ifadelerin hangisi ise işte bu otorite e, tanımı olarak hangi ifadeler kullanılmış, bütün e, bunlar arasında keyfi hareket e, kabiliyetleri ortadan e, kalkacak. Orada cezayı sezayı hazmetmeyen ifadesinde ben ilkeselliğin egemenliğiyle keyfiliklerine engel olunanlar meşrutiyetle birlikte. İkincisi ne dedi? Gene başkasının etini yemekten dişi çıkarılanlar. Daha öncesinde ne yapıyorlardı? Hukuksuzluğun olduğu zeminde ve istibdadın olduğu zeminde ilişki ağları üzerinden onlar keyfilikle e, güç e, odaklı e, ilişkiler e, üzerinden e, keyfe maişe hareket ediyorlardı. Meşrutiyet ilkeselliğiyle, hukuku hakim kılmasıyla ve müzakereyi, e, meşvereti esas e, kılmasıyla e, yani bunların e, önüne bir engel e, koyuyor. Başkasının etini e, yemelerini engelliyor. Artık başkasının etini yiyen e, dişler e, çıkarılıyor. Meşrutiyet buna müsaade etmiyor. Bu o, unsurlar ise bundan e, rahatsız. Bir de ne dedi? Bektaşi gibi e, mana verdiler. Orada yine şey menfaatine göre e, eğmek, bükmek, e, kavramları, kelimeleri, hakikatleri, kuralları vesaire. Neticede bu üç özelliği de e, yapan unsurlar, eşkıya diye burada tabir olunan unsurlar, görünüşe bakarsak aslında otoriteyi e, temsil eden e, unsurlar ama e, kendi, e, orada şey güç e, üzerinden hukuku gasp ediyorlar. Güç üzerinden ilkeyi yağmalıyorlar. Ya yok sayıyorlar keyfi bir şekilde veya kendi lehlerine, kendi menfaatlerine sürekli e, yontmaya, biçmeye e, çalışıyorlar. Eşkıyadan kastının da e, Bediüzzaman'ın işte hem merkezi e, otoritenin e, temsilcileri hem de yerel e, şey, uygunsuz bir şekilde o otoriteyi kullanan, kuvvet odaklı hareket eden, hak, hukuk eksenli, ilke eksenli hareket etmeyen e, temsilcileri ve de yerel e, bunun içine evet aşiret e, ağasından, e, bulunan muhitin e, e, beyinden, askeri bürokrasi içindeki paşadan şey e, dergahtaki e, müteşeyyihe veya medresedeki e, meşvereti ilmiyeyi e, inciten tekçi bir e, söylem. Dediğim dedikçi e, türde e, alime kadar bütün unsurları e, içerdiğini e, düşünüyorum. Eşkıya e, tanımında bir de şey gevezeler e, diyor. Onu daha sonraki ifadesinde Monsieur Gevezelik diyordu Bediüzzaman. Orada tekrar hatırlayalım ne diyordu? Cehalet Ağa, İnat Efendi, Garaz Bey, İntikam Paşa, Taklit Hazretleri ve Monsieur Gevezelik diyordu. Gevezeler e, derken kastının da bundan da özellikle daha ziyade e, belki biraz daha şey e, dünyayı tanıyor, modern e, eğitim almış, biraz e, şey mektep med- e, görmüş, medrese değilse mektep e, görmüş e, konumda. Fakat e, bu çerçevede idealli e, ararken bir idealizasyon içerisinde realist bakmayan ve her türlü ilkenin egemenliği, hukukun e, egemenliği e, yolundaki her türlü çabaya idealin arayışı içerisinde burun kıvıran e, unsurlar ve bu şekilde e, onun e, kabul görmesini, onun yerleşmesini, onun gerektirdiği zihniyet ve e, ahlakın şey kurumsallaşmasına bu şey e, marazi şey e, eleştirellik e, ile e, ve şey e, isabetsiz bir şey e, idealizm e, şey tutkusu içerisinde e, mevcut e, imkanın e, ilke noktasında, meşrutiyet noktasında, demokrasi noktasında meş, meşru e, şey mevcut e, imkanları e, değersizleştirenler e, kastediliyor diye şey düşünüyorum. Özetle e, bu şekilde anlıyorum. İnşallah isabet ediyoruzdur.